Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda onuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularına hazırlık yapacağız. Ee, konularımız çarpanlara ayırma, ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemler, karmaşık sayılar, kök ve katsayı arasındaki ilişkilere bakacağız. Ee, biliyorsunuz ki aynı zamanda bu konular A Y T'ye de yöneliktir ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Şimdi çarpanlara ayırmada bilmemiz gerekenler. Şimdi x eksi y'nin karesini açarken birincinin karesi diyorum. X kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alacağım. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi xy iki katını aldım. Eksi iki x y. İkincinin karesi. Eksi y'nin karesi ne olur? Artı y kare olur. Geldim x artı y'nin karesini açacağım. Yine aynı şekilde birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı iki x y ikincinin karesi diyorum. Yani y kare. Şimdi x kare eksi y kareyi açarken tabanlarım ne? X. Tabanım ne? Y. Bir x eksi y çarpı bir de x artı y'sini alıyorum. Şimdi x küp eksi y küpü açarken tabanlarım ne? X ve y. X eksi y diyorum, çarpı diyorum. Şimdi birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı ancak burası eksi iken artı olmak zorunda. Artı xy. Burada iki x y yok. Xy artı ikincinin karesi yani y kare. Eksi iken x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare oluyor. Buradaki işareti gidip de sakın eksi x küp artı y küpü açarken x artı y diyorum çarpı birincinin karesi bu sefer artı iken eksi diyorum. Birinci ile ikincinin çarpımı xy artı ikincinin karesi diyorum yani y kare. Şimdi bir de bize lazım olacak diğer bir kuralımız da ortak paranteze alma. Bakıyorum burada ortak sayılarım ne var? X'ler var. X çarpı diyorum. Burada ne kaldı sadece? A kaldı. Burada ne kaldı? Artı B. Bu da çarpanlara ayrılmış hali oluyor. Bir diğer yöntem ise gruplandırma yöntemi. Bakıyorum. Hiç burada ortak olan yok. Ama ikililer şeklinde bakınca var.
A X ile B X'i bir ortak alalım, gruplandıralım. Bir de B Y ile A Y'yi gruplandıralım. Burada ortak olanlar ne var? Bakıyorum X'ler ortak. X ortak parantezinde. Burada ne kaldı? A artı. Burada ne kaldı? B. Artı diyorum. Burada nelerim ortak? Baktım. Y'ler ortak. Y ortak parantezinde ne kaldı? B artı ne kaldı? A. Şimdi A artı B'lerin de ortak mı? Tekrar ne yapıyorum? Ortak çarpan parantezini alıyorum. A artı B ortak çarpan parantezinde. Burada ne kaldı? X. Burada ne kaldı? Artı Y. Şimdi çarpanlara ayırmada bilmemiz gerekenler bunlar. Geldik ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlere. Burada bilmemiz gereken, eğer ki çarpanlara ayrılmıyorsa ne yapacağım? Delta yöntemini kullanacağım. Delta ne? B kare eksi dört A C. Delta eğer sıfırdan büyük ise denklemin iki farklı reel kökü vardır. Şimdi bu kökleri bulmak için de deltamız neydi? B kare eksi dört A C idi. Köklerimi bulmak için de bir formülüm var. x bir diyorum. Eksi b artı kök delta bölü iki a. Diğer köküm de bunun eksilisi. Yani eksi b eksi kök delta bölü iki a. Delta eşit sıfır ise denklemimin çakışık tek kökü vardır. Bu tek kökte x bir eşittir x iki eşittir eksi b bölü iki a'dan buluyorum. Zaten deltam ne burada? sıfır olduğu için onu eledim. Direkt ne kaldı? Eksi b bölü iki a kaldı. Eğer ki deltama baktım sıfırdan küçük ise denklemimin reel kökü yoktur diyorum. Ve aynı şekilde çözüm kümem ne olacak? Boş küme olacak. Evet, bir diğer konumda bilmem gerekenlere geçiyorum. Şimdi diğer konum karmaşık sayılar. Burada bilmem gereken i'nin kök eksi bire eşit olduğu, i üzeri sıfırın bire, i üzeri birin i'ye, i karenin eksi bire, i kübün de eksi i'ye eşit olduğunu bilmem gerekiyor. İ üzeri dört de neye eşit olur? Direkt gidersek bire eşit olur. Şimdi eğer ki i'nin kuvveti büyük ise diyelim ki yirmi. Bu sefer dörtten büyükse yirmiyi dörde bölüyorum. yirmiyi dörde böldüm.
beş kere var. Kalanım ne? sıfır. Bu sıfırı i'nin yeni kuvveti olarak yazacağım. Yani i üzeri yirmi eşittir i üzeri sıfır eşit. İ üzeri sıfırım kaçtı? bir. Her zaman eğer ki kuvvetim dörtten büyükse ne yapıyormuşum? O kuvveti dörde bölüp kalanı alıyorum. Yeni kuvvetim olarak yazıyorum. Şimdi karmaşık sayılarda z eşittir a i art, a artı b i ise z karmaşık sayım. Reel kısmını bulurken i'siz kısım benim reel kısmım oluyor. Yani a oluyor. İmajiner kısmında i'li kısmın katsayısı yani ne oluyor? B oluyor. Geldim bir karmaşık sayının eşleniğini bulurken. Eşlenik dediğim şey i'li kısmın katsayısının işareti değişiyor. Yani o zaman benim karmaşık sayım a artı b i ise z'nin eşleniği de a eksi b i oluyor. Tersinden bakarsak benim karmaşık sayım a eksi b i ise o zaman eşleniği ne olur? A artı b i olur. Sadece i'nin önündeki katsayının işaretini değiştiriyorum. Şunu sakın atlamayalım. Z eşittir. Eğer dört ise bu karmaşık sayının bana eşleniğini soruyorsa yine dörde eşittir. Niye? İ'li kısım yok. Sadece reel kısım var. Biz neydi? Eşlenik. Sadece i'li kısmın işaretini değiştiriyorduk. Burada ne oldu? Yine sabit oldu. Şimdi iki karmaşık sayı birbirine eşitse reel kısımları ayrı ayrı birbirine eşit. Bir de imajiner kısımları ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani Z birin bakıyorum reel kısmı ne? Z bir diyorum A. Z ikinin reel kısmı ne? C. Eğer bu iki karmaşık sayı birbirine eşitse ne olacak? A eşit C olacak. Aynı şekilde imajiner kısımlarına bakıyorum. İmajiner Z bir eşittir ne? bir. İmajiner Z iki neye eşit? D'ye. Aynı şekilde iki karmaşık sayım da birbirine eşit olduğu için B eşittir D. Tekrar söylüyorum. İki karmaşık sayı birbirine eşitse reel kısımları birbirine eşit. Aynı şekilde imajiner kısımlarında ne olacak? Birbirine eşit olacak. Şimdi iki karmaşık sayıyı toplama ve de çıkarmada yapacağımız şeyler. Şimdi Z bir artı Z ikiyi bulurken yapacağım şey reel kısımları kendi arasında topluyorum. İmajiner kısımları kendi arasında topluyorum. Bakıyorum Z birin reel kısmı ne? A. Z ikinin reel kısmı ne? C. A artı C. Artı diyorum. İmajiner kısmı ne? Z birin B. Artı dedim. Z ikinin imajiner kısmı ne? D, I. Toplarken reel kısımları kendi arasında topluyorum. İmajiner kısımları da kendi arasında.
Farkını sorarsa ne yapıyoruz? Reel kısımları kendi arasında çıkarıyorum. İmajiner kısımlarını da kendi arasında çıkarıyorum. Yani A eksi C artı B eksi D I.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.